Merhaba arkadaşlar, Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz bu güzel paspas çalışmasının nasıl yapıldığını anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Böyle e, tığ işi olarak yapmış olduğum bir çalışma arkadaşlar. Şöyle göstereyim. iki buçuk milim tığım var. Şöyle Nako Elite Baby ipim var ve kalın bir halı kaydırmazım var arkadaşlar. Bunu ince olan halı kaydırmazların üzerine de yapabilirsiniz. Yapımı gayet kolay olan bir çalışma. Evet, hemen yapımına geçelim modelimizin. Şimdi başlarken şu şekilde tutup halı kaydırmazı ilk olarak buradan başlayacağız arkadaşlar. Şöyle alıyorum ve buradan bir tane şu şekilde ilmek çıkarttım ve bunu bağlıyorum önce. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Üzerine alıyorum. Aradan bir tane boşluk bırakıp diğerine geçiyorum. Bu ipimi de bu şekilde alarak devam edeyim. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Bir boşluk bırakıp diğerine geçiyorum. Bir tane zincir, bir boşluk, diğerine geçiyoruz. Bu şekilde birinci sırayı tamamlayacağız arkadaşlar. Bir zincir, bir boşluk. Son yere geldiğimizde de aynı şekilde bakın şu şekilde kenardan alıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Geliyorum. Şu bir üste geçiş yapıyorum arkadaşlarım. Şu şekilde kaydırma yöntemiyle bağlıyorum. Daha sonra şimdi bir üzerine aldım. Hemen buradan giriş yapıyorum önce.
Bu şekilde. Sonra ilk sıra olduğu için buradan tekrar üzerine alıyorum. Aşağıya iniş yapıyorum. Şu şuradan giriş yapıyorum arkadaşlar şu şekilde ve hepsini birlikte topluyorum. Bir tane de zincir çekip bırakıyorum. Şimdi tekrar üzerine alıyorum. Aşağıya geliyorum. Bakın bu boş bıraktığımız yer vardı. Buradan giriş yaptım. Çıkartıyorum bir ilmek buradan. Sonra üzerine alıyorum. Yan tarafa geçip buraya. Buradan bir tane alıyorum bu şekilde ve hepsini birlikte çekiyorum. Bir zincir çekiyorum tekrardan. Üzerine alıyorum. Hemen içinden üzerine alıyorum. Bir alta iniyorum. Kenar olduğu için, yani ilk başlangıç yerimiz olduğu için bu şekilde alttan aldım. Üzerine alıp tekrar diğer kutucuğun içerisinden alıyorum ve hepsini birlikte çekiyorum. Bir tane zincir çektim. Bu şekilde devam ettiriyoruz bu sırayı da. Son yere geldiğimizde arkadaşlar yine bir zincir çektim, üzerine aldım ve bu zincirimin içerisinden şu şekilde giriş yapıp şu kenara bağlıyorum. Ve ikili trabzan şeklinde yapıyorum. Şimdi bir üst sıraya şu şekilde bağladım ve buraya yine dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar geri dönüyorum. Üzerine alıp bakın şuradan bu boşluktan giriş yaptım. Şöyle bir tane alta giriş yapıyorum. Bir de buradan çıkartıyorum. Diğer taraftan çıkartıp Bunu buraya böyle ekliyorum arkadaşlar. Yine bir tane zincir çektim, üzerine aldım. Yine aynı işlemi yapıyorum. Bakın buradan ve buradan, bir de bunun içerisinden geçirip çıkartıp bu şekilde birleştiriyorum. Bakın şöyle bir görüntü oluyor. Şimdi devam ediyorum. Aynı şekilde bir zincirimi çektim. Üzerine aldım. Buradan giriş yapıp hemen diğer taraftan çıkarttım ve çekiyorum. Geri dönüş sırasını bu şekilde ikili trabzanlarla dönüyoruz arkadaşlar. Birazdan onun içine de aynı az önce yaptığımız gibi fıstıklarımızı yapacağız. Ve bu güzel görüntüyü elde edeceğiz. Kenara geldik yine. Bakın hemen buradan giriş yapıyorum önce. Buraya bir tane bu şekilde bağlamam gerekiyor. Şuradan aldım ve bağlıyorum. Bir tane zincir çekip sonra şu şuraya yapmış olduğum yerin içerisinden giriş yapıp buraya ekliyorum bunu da bu şekilde. Sonra bir üste çıkıyorum. Kaydırma yöntemiyle bağladım ve arkadaşlar burada yine üzerine alıyorum. Bakın bu içerisinden geçiriyorum önce bu şekilde. Daha sonra bunu bir çekiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar üzerine alıp aynı yerden aldım. Üzerine aldım. Aşağıya iniyorum. Az önce e, halı kaydırmazdan almıştık. Şimdi ise şu aradan, burası kenar olduğu için bu şekilde gözüküyor. Aldım bir tane ve üzerine alıyorum. Yan kutucuğa gidip oradan da bir tane aldım ve çekiyorum hepsini. Bir zincir çektim, üzerine aldım. Bakın kutucuğu doldurdum. Üzerine aldım. Aşağıya iniyorum. Şu kısımdan bakın şuradan bir tane alıyorum. Sonra tekrar üzerine alıp yan kutucuktan devam ediyorum.
Evet arkadaşlarım, bu şekilde modelimiz devam ediyor. Bir üstte tekrardan ikili trabzanlar arada bir zincirle devam edeceğiz. Ve bakın böyle güzel bir görüntü elde ediyoruz e, tamamladıktan sonra. Evet, bunları sadece paspas, seccade, yolluk olarak değil, bebeklerinizin altlarına da rahatlıkla kullanabileceğiniz bir çalışma. Bebek renklerini seçtim özellikle bebekleriniz için de bu şekilde çalışmalar yapabilin diye arkadaşlarım. Evet, umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.